Ve şahsına münhasır.
on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı Bodrum'da gerçekleştirildi. Türk milletinin özgürlük mücadelesinde milli ve manevi cephenin güçlenmesine omuz veren İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yılında Bodrum'da anıldı. Bodrum Bahçeşehir Koleji'nde Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen programa Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Belediye Başkan Vekili Ayşenaz Gültekin Öncel, daire amirleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Özel Bodrum İzgi İngiliz Kültür Koleji Melodika grubu eşliğinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlik, Hayırlı Sabancı Anadolu Lisesi öğrencisi Beyza Şahin'in günün anlam ve önemini anlatan konuşmasıyla devam etti. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce düzenlenen İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmasıyla şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Yarışma birincileri İstiklal Marşı'nı okudular. Program, Özel Bodrum İzgi İngiliz Kültür Koleji öğrencilerinin hazırladığı Yüreklerde Akif, Dillerde İstiklal Marşı oratoryosuyla sona erdi. Hazırlanan program katılımcıların beğenisini topladı.
Yeni haber aldım memleketten, ondan hüzünlüyüm biraz.